Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Trigonometri ünitesindeyiz. Geldik kaçıncı testimize? 12. testimize. Çok karıştırılan bir kısım. Asla karıştırmayacaksın bu dersten sonra açı dönüşümleri. Şimdi buradaki bilgi notunu sildim. Ufak bir bilgi notu kendim hazırladım. Neden? Sen şu bilgileri biliyor olman lazım. Önceden bu teste geldiysen. Kosinüs ekseni bura, sinüs ekseni bura. Şunu bileceksin yeni olarak. Sinüs ekseni yani 90 derece yazılıysa işin içinde 270 derecede yazılıysa isim değiştirme olayını bileceksin. Nasıl değiştirir? Göreceksin birazdan. Şimdi kaba bilgi bil. Sinüsü kosinüse, kosinüsü sinüse çevirir. Tanjantı kotanjanta, kotanjantı tanjanta çevirir. Güzel. Şimdi anlayacaksın yani bu ne demek istiyor diye. Kosinüs ekseni yani 0 derece. Ondan sonra 180 derece. Bir de geri tam dönüşü alırsan 360 derece. Zaten onun da esas ölçüsü sıfırdır da bil diye söylüyorum. Bunları görürsen isim değiştirmeyeceksin. Tamam mı? Bölgelere göre birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge işaretlerini zaten bilmen lazım. Oraya girmiyorum. Şimdi biz bu açı dönüşümlerini yaparken B, I, E sıralamasını kullanacağız. Bölge, işaret, eksen. Ne demek? Bir örnekle anlatalım. Zaten ilk sorudan itibaren bunların aşırı örneği olduğu için çok kolay aklına kalacak. Dikkat et. Şimdi bu doğru mu? Hemen senle geliyoruz buraya. Dikkatini ver çünkü burada resmen birinci soruda iyi ki çok örnek var hangisi doğrudur diye soruyor ya. Burada sağlamasını demeyelim daha. Pratiğini yapacağız beraber. Şimdi dikkat et. Teta'yı zaten formülasyon olarak da dar açık düşünmen lazım. 90'dan biraz küçük yer değil mi? Birinci bölgede. Sıralamayı şu kenara yazayım, hiç unutma. Sıralamayı bozma. Karışık inceleme. Kafan karışır. Bu sırayla git. İlk önce bölge, sonra işaret, sonra eksen. Şimdi birinci bölge işareti artı olacak o zaman bunun. Tamam mı? Bunun sonucu artı olacak. Güzel, başı artı. İşaretini bulduk. Bölgeyi bulduk. Birinci bölge. İşaretini bulduk. Tamam. Eksenini bulacağım. Ne demek? 90 yazıyor şu bilinen açı. Bu eksende. O zaman isim değiştirir. Dışarıda kosinüs mü var? Sinüse çevirir. İşareti zaten ayrıydı. İlgilendiğim açı teta. Burası artık belirlemek için var. Sinüs teta. Yani bu doğru. Hangisi doğrudur diyor. 1 olacak. 1 olmadı şıkları baştan yuvarlayabilirsin. Örneklemeye devam. Gittikçe zihninde kalacak. 180 artı teta. Yani şöyle düşün. 180 derece gelmiş. Az daha gelmiş. Burası. Üçüncü bölge. Bölgeyi buldum. Bu bölgenin işareti. Tanjant. Tanjant bu bölgede nedir? Eksi bölü eksi artıdır. Ama eksi diyor. Başta ama işaretten bile gitti. Görüyor musun baba? Örnek çok olacağı için burada takılmayalım. 270 eksi teta. 270 derece böyle az bir aşağısı az teta kadar geri gelmiş, eksilmiş. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs nedir arkadaşlar? Eksidir. İşaret eksi. Güzel. İlk işareti koy. İşaret ilk yazana göre belirlenir. Onun için dediğim ilk ekseni belirleme. İsim değiştirme falan olursa yanılırsın. İlk işareti belirle koy.
Şöyle yanına da yazalım aynısını. Eksi işaret. 270 bildiğim açı şu eksenin üzerinde. O zaman sinüs eksenin üzerinde isim değiştirir. Sinüsü neye çevirir? Kosinüse değiştirir. Artık ilgilendiğim açı teta. Eksi kos teta. Bu da doğru. Tamam. Güzel. Şimdi kotanjant 180 artı teta. Şöyle düşün. Farklı bir renk yoksa belli olmaz. 180 derece geldin. Az daha geliyorsun teta kadar. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgeye takmış adamlar. Şimdi üçüncü bölgede. Bakın bölgeyi buldum. Üçüncü bölgede kotanjant nedir? Kosinüs bölü sinüs. Kosinüs de negatif, sinüs de negatif. Eksinin eksiye bölümünden bunun işareti artı olacak. Güzel, artı. 180 derece bu eksen üzerindedir şurası. O zaman isim değiştirmeyen eksen demiştik. Kotanjant kotanjant alır. Artık ilgilendiğim açı bu değil. Bu. Eksi kotanjant teta. Bu da doğru. Hangileri doğru? 1, 3 ve 4'ün doğru olduğunu buluyoruz. İlk sorudan bayağı bir örnek çözdük. Merak etme. Testin sonunda aklına bir şey kalmayacak. 1 Denizli. Bak örnek örnek. Çok var örnek. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz daha yaklaşalım. Teta dar açı olmak üzere hangisi doğrudur? Hemen geliyorum. Yine şöyle birim çemberimizi çizelim. Zihnimizde kalıcı olsun. Kuralımız neydi? Onu da şuraya not düşelim. Bölge, işaret, eksen. B, I, E. Şimdi bakıyorum. Pi 180'dir. 180'den teta eksilmiş. 180 derece gelmiş. E azıcık eksilmiş. İkinci bölge. Şöyle yapıyorum. İkinci bölgede kosinüs nedir? Bak eksidir. Bana artı vermiş baştan. Allah, bu baştan gitti zaten. Ama inceleme için şunu yapalım. Aklına kalsın. Devamını inceleyelim senin için. İşaret eksi olacak. Güzel. Pi nedir? 180. Bu eksen üzerine kosinüs isim değiştirmez. Eksi kosinüs teta olacak. Bak olmadı. Gitti. Hangisi doğrudur diye bir olmayacak. Birin olduğu şıkları zaten baştan ele kafanda engel yapmaz. 180 eksi teta. Yine aynı 180 gelip ki teta geri çıkıyor. İkinci bölgede. İkinci bölgede kotanjant nedir? Kosinüs sinüs, kosinüs eksi sinüs artı olduğu için eksinin artıya bölümünden eksi olacak yine gitti. Görüyor musun? Artı vermiş. Buradan bile eleme fırsatım var. 180 artı teta. 180 eksi değil bu defa. Artı 3. bölgeye geliyor. Şimdi dikkat. Sekant nedir? 1 bölü kosinüstür. Uyanık olun. Kosinüs bu bölgede eksi olduğuna göre sekantta yani 1 bölü kosinüs de eksidir. Sonuç eksi. Güzel, o da eksi vermiş. Şimdi nedir? 180. İsim değiştirmeyen eksendir. Sekant aynen kalır. İlgilendiğim açı artık bu değil. Budur. Eksi sekant teta. Bu da doğru. Bu doğru daha doğrusu. İlk doğru bu çıktı. Öyle demeyeyim, yanlış olur. Güzel, devam ediyoruz şimdi. Pi bölü 2 90'dır. 90 artı teta. Yani 90 kadar gidip az daha gitmiş. İkinci bölgede. İkinci bölgede tanjant. Sinüs bölü kosinüstür. Sinüs artı kosinüs eksi bölümlere eksi olur. Tamam mı? Güzel. 90 pi bölü 2 yani bu eksendir. İsim değiştirir. Tanjant kotanjanta döndü. İlgilendiğim açım bu değil. Budur artık. Eksi kot teta diyor. Bu da doğru. Hangilerinin doğru olduğunu görüyorum. 3 ve 4. Yani 2 Edirne.
Yine burada ne yapacağım diyeceğim. Aynısıdır. Tamam mı? Yine aynı uygulamalarımızı yapalım. Çekelim. Şu kenara not edelim. B, I, E. Ama dikkat edin. Burada artık tetalı metalı bir şey istemiyor senden. Net bir değer istiyor. O zaman bildiğim açılarla yola çıkacağım. Tutup da buna ben 90 artı 80 artı 70 yazamam. Burada kosinüs formüllerini görmedim toplam fark ama yine işime gelmez. Bilsem bile. Niye? Şöyle yazarım. Kosinüs 180 eksi 30 diye yazabilir miyim bunu? 90 artı 60 diye yazarım. Bildiğim açılar. Şimdi formülü uygulayayım. 180, 150 nerede? Burada. Burada kosinüsün işareti nedir ikinci bölgede? Bölgeyi buldum ikinci bölgeye. İşaretini bulayım. Eksi. Güzel. Bak adım adım geliyorum. Eksi. Sonra eksenini bulayım. Nasıl eksen? 180 buradakine ilgileniyorduk ya. Pi diyelim istersen fark etmez. İsim değiştirmeyen eksendir. Kosinüs olarak kalır. İlgilendiğim açı artık bu değil. Budur. Eksi. Eksi yazdım. Kosinüs 30'un da artık temel bilgi bu. Kök 3 bölü 2 olduğunu görüyorum. O zaman eksi kosinüs 30'da eksi kök 3 bölü 2'dir. Yani bir doğru. Hangisi bir doğrudur diye soruyor. Bir doğru 1 olacak. Bir olmadı. Şık eledim. Baştan yuvarladım. 2. Aynı mantık. Sinüs. Bunu da 270 eksi 60 da yazabilirsin. 180 artı 30 da yazabilirsin. Bak 210. 180'den biraz büyük burada. Bu bölgeyi buldum. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede işaret. Neyin işareti? Sinüsün. Sinüsün işareti burada eksidir. Başa eksiği koydum. Güzel. İsim değiştirmeyen eksendir. Pi. Sinüs sinüs olarak kalır. İlgilendiğim açı artık bu değil 30'dur. Sinüs 30 1 bölü 2 idi. Önünde de eksi var. Eksi 1 bölü 2. O da öyle diyor zaten. 2 de doğru. 2'nin olmadığı şıkları da yuvarladım. Geldim 3'ü incelemeye. Kotanjant 240'ı 180 artı 60 diye yazabilirim. 240 şurada. 3. bölgede. Bu bölgede kotanjantın işareti eksi bölü eksi. Çünkü bu bölgede kosinüs de sinüs de eksiler eksi bölü eksiden artı olacak ama eksi demiş. Yanlış. Baştan işaretten bile elemiş oldum. Hangileri doğru? 1 ve 2. Yani 3 Ceyhan. Kosinüs. Hadi şöyle yapalım. 360 eksi 60 yapabilirim. 270 artı 30 da yapabilirdim. Fark etmez. Kosinüs bilindik açılara çevireyim 135'i. 180 eksi 45'tir. 90 artı 45 de yazabilirsin. O da bir alternatiftir. Sinüs 150'yi de 180 eksi 30 diye yazabilirim. Tamam. Bunları bilelim. Pratik ilk test olduğu için bununla ilgili şöyle aklında kalsın diye de yazalım. Kenara da sıralamamızı yazıyoruz. B, I, E bölge işaret eksen. Şimdi 300 buradadır. Dördüncü bölge. Kosinüs işareti burada artıdır. Bölgeyi buldum. İşareti buldum. Ekseni bulayım. 360 kosinüs ekseni üzerinde de isim değiştirmez. Kosinüs olarak kalır. İlgilendiğim açı artık 60'tır. Eksi diyorum. Artı. Şimdi dikkat. 135 buradadır. Burada kosinüsün işareti eksi.
Bölgeyi buldum, işaret buluyorum. Eksi. Aradaki artıydı ama önünde eksi var kendi. 180 isim değiştirmeyen eksendir. Kosinüs olarak kalır. İlgilendiğim açı artık 45. Eksi. Şimdi 150 burada. Burada sinüsün işareti artı. Ama önüne eksi geldiği için kendiliğinden eksi oldu. 180 isim değiştirmeyen eksendir. Sinüs olarak kalır. Aynı ilgilendiğim açı buradan ne olur? 30 olur. Şimdi burada zaten bilinen değerleri yerine yazmak kalıyor bir tek. Kosinüs 60 kaç eder arkadaşlar? 1 bölü 2 eksi. Kosinüs 45 nedir arkadaşlar? Kosinüs 45 kök 2 bölü 2. Eksi sinüs 30 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'yi götürür. Şu öndeki eksiği unutma. Cevabım da eksi kök 2 bölü 2 olarak bulunur. 4 Bursa. Aynı. Hep aynı pratik arkadaşlar. Aynı pratiği tekrar uyguladığınız takdirde zaten 3-4 soru sonra zihninde taşlar oturuyor. B, I, E. Hızlı yapalım artık, hızlanalım. Bak 180'den biraz küçük şurası. Bu bölgede bölgeyi buldum. Tanjantın işareti eksi bölü artıdan eksidir. Ama baştan bana tanjant alfa diyor zaten. Yani eksi eksili bir şey olacak sonuç. İşaret bile tutmuyor. Daha ben kendisini nasıl hesaplayayım bunu? Güzel. Şimdi 2pi esas ölçümüz 360'tan büyük olamazdı. Bak 360'ın üstüne biraz alfa dar açı eklenmiş. Olmaz. Atıyoruz. 360 attık 0. Yani bu ne olacak? Kotanjant alfa. Bak buradan bile bulabilirsin. Tamam mı? Bakın bu doğru oluyor o zaman. Şimdi 3pi bölü 2 eksi alfa. 3pi bölü 2 270'tir. 270'ten biraz eksik bu bölge. Bu bölgede işaret nedir? Kosinüsün işareti bakıyorum. Eksi. Güzel işaret tutmuş. 3pi bölü 2 270 bu eksen üzerindedir. İsim değiştiren eksendir. Kosinüs sinüs olur. İlgilendiğim açı artık alfadır. Yani bu doğru. Eksi sinüs alfa diye tutturmuş adam bunu. Yani 0 ve 1 tane doğru olma ihtimali kalmadı artık. En az 2 tane var. Dördünün de doğru ihtimali kalmadı. Bu yanlıştı zaten. Aynı mantıkla devam ediyoruz arkadaşlar. Kalemi küçültelim. 90 artı alfadır. Yani 90 buraya kadar alfa. Burada olacak. Burada sinüsün işareti nedir? Bölgeyi buldum, ikinci bölge. Sinüsün işareti burada artıdır. Aha yanlış. Baştan eksi demiş. Gitti. Kaç tanesinin doğru olduğunu görüyorum? İki tanesinin doğru olduğunu görüyorum. 5 Ceyhan. Az bir değişik. Ekstra bir, yani senin için zorluğu yok. Sadece kafanı karıştırmaya yönelik bu. Daha doğrusu önceki bilgilerini, esas ölçünün 360'tan büyük olmama bilgisini ölçen bir durum. Şimdi esas ölçü 360 olmayacak. Yani 2pi'nin katlarına fazladan varsa atacaksın. 2pi'nin katlarını şöyle düşünebilirsin. 76 pi artı pi olarak düşünebilirsin. Yanında da eksi alfa var. Bu zaten 2pi'nin katı 360'tan büyük. Atacağım ki esas ölçüyü bulayım. Yani bu ne olacak? Şuraya yazabiliriz. Sinüs pi eksi alfa olacak. Bunu attım mı? Tamam.
Şöyle kapatalım. Uyanıklık edelim biraz. Aha, pi eksi alfa benim yeni ilgilendiğim durum. Burada da aynı 2pi'nin katlarını at. Gidip 2pi'nin katı 100p 2pi'nin katıdır diye komple atma. O zaman eksi alfa olur. Esas ölçü negatif olamaz. Hepsini attım. Bir 2pi'si kalsın. 98 pi'sini attım. Tamam mı? 98 pi'sini attım. 2pi kaldı. 2pi'den biraz azalınca zaten esas ölçü 360'tan aşağı düşüyor. Bunu bilmen lazım. 67 pi'nin yarısı nedir? 66 olsa 33. Tamam. O 67, 60, 33, 33, 33,5 pi diyelim bak. Biz bunun 2 pi'nin katlarını atacaktık. 32 pi artarsak 1,5 pi. Yani 3 pi bölü 2 kalır. Tamam mı? Bak gördün mü bak. Bilindik hale getirdik hepsini. Sana sadece çakallık yapıyor. 3 pi bölü 2. 35 pi'nin yarısı 17,5 pi. 2 pi'nin katlarını atacaktık ya. Şöyle yapabilirim ben buna. 16 pi artı yarım pi. Yani 1,5 pi pardon. 3 pi bölü 2'yi eklerim. Değil mi? 16 2 pi'nin katları olan 16 pi attım. Esas ölçüm benim 3 pi bölü 2'ye geldi. Bak bildiğim hale getirdim ben bunları. Şimdi geliyorum yine bunlardan uzaklaşayım. Yine B, I, E'yi uygulayacağız sizle burada. Zihninde kalması için öyle oluşturduk. Birim çembere pek benzemedi bu ama idare et. Şimdi geliyoruz. Şöyle siyah alalım daha iyi. Pi eksi alfa. Pi 180'dir. 180'den biraz geri gideceğim. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. 180 isim değiştirmeyen eksendir. Sinüs ilgilendiğim açıda alfa. Eksi 2pi eksi alfa, yani 2pi 360'tır. Biraz geri geliyorsun. Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti dikkat et artıdır ama önünde eksi var diye eksi yazdım. 2pi isim değiştirmez. Kos alfa olarak kalır. Bölü. 3pi bölü 2. 3pi bölü 2 270'tir. Biraz geri geldim. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi, isim değiştiren eksendir 270. Sinüsü kosinüse çevirir. Pardon, yanlış yazmayalım. Kosinüs alfa. Şimdi 3pi bölü 2 farklı bir renk göstermek daha kolay olur. 270'tir. Biraz daha fazlası dördüncü bölgede. Burada kosinüsün işareti ne oluyor arkadaşlar? Artı. İsim değiştiren eksendir bu. Sinüs alfadır. Dikkat edersen aşağısı yukarının eksi 1 ile çarpılmış halidir. Yani yukarıya eksi parantezini aldım mı? Pardon. Eksine çarpılmış hali bile değil. Aynısıdır. Yanılıyordum bak. Eksi kos alfa burada da var. Sinüs alfa burada da var. Yukarı aşağının aynısı, sadece yer değiştirmiş. O zaman bu bunu götürür. Sonuç olarak da cevabımız 1 olur. 6 Edirne. 7'ye gelelim. Bu da klasik her kitapta bulunan bir soru tarzıdır. Üçgenin iç açıları toplamı ABC'ymiş. O zaman bu açıların toplamı ne olacak arkadaşlar? 180 derece. Şimdi AC'yi yalnız bırakalım. A artı C nedir? 180 eksi A.
B'dir. Yanlış yazmıyorum. A artı C yerine 180 eksi B yazabiliyorum. Yani benim olayım neye döndü? Sinüs 180 eksi B artı sinüs B'ye döndü. Hemen saniyeler içinde yine birim çemberimizi oluşturalım. 180 eksi B. 180'e kadar geliyorum. Biraz geri gidiyorum. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. 180 isim değiştirmeyen eksendir. Kosinüs eksen üstündedir. O zaman sinüs beta diye kalıyor. Yanında da sinüs beta var. O zaman sonuç ne oluyor? 2 tane sinüs B olarak kalıyor. 7 Ceyhan. Şimdi yeni soru tarzı öğreniyorsun. Dikkat et. Ya şurayı şu katsayına ya da bununla çarp. Hangisine çarpacaksın? Şimdi iki tarafı 7 ile genişletirsem 7 pi bölü 12 bildiğim bir açıya denk gelmiyor. Ama 6 ile yaparsam bak nasıl işime yarayacak. İki tarafı da 6 ile çarpayım. Ne oldu? 6a artı 6b eşittir. Bunu 6 ile çarptığın zaman sadeleştir 2 pi bölü 2 kalıyor. Gördün mü? O zaman şöyle yapıyorum bak. Yorumumu gerçekleştiriyorum. 6a'yı yani burada hakkında bilgi elde edindiğim değeri pi bölü 2 eksi 6b diye yazabiliyorum. Bak şunun yerine pi bölü 2 eksi 6b yazabiliyorum. Yanında da 7b var. Kotanjant düzenleyelim. Pi bölü 2 7 pi, 7b'den 1b, 6b çıktı mı 1b kalıyor. Benim değerim buymuş. Yani sorduğu esasında bu kurcalıyor sadece. Hemen geliyorum yine birim çemberimi çiziyorum. Bakıyorum pi bölü 2 yani 90'a kadar geliyor. B kadar daha ilerliyor. Burası. İkinci bölgede kotanjant kosinüs bölü sinüstür. X'in işareti farklıdır. Onun için eksidir. Sonuç eksili olacak. Pozitif olanlar zaten baştan at. Pi bölü 2 isim değiştiren eksendir. Kotanjantı tanjanta çevirir. İlgilendiğim açı artık B. Eksi tan B benim aradığım değer olur. 8 Adana. Yine burada işine geleni kullanacaksın. Mesela 9 ile çarpsan iki tarafı da 9 pi bölü 10 senin pek işine gelen bir değer değil. Değil mi? Şuradaki katsayılarla çarp demiştim ya 10. İki tarafı da 10 ile çarpalım. Ne oluyor? 10a eksi 10b. Bunu 10 ile çarptım götürür pi. Bak 180 bildiğim bir değere geliyor. Hakkında bilgi sahibi olduğum neydi? Genişleteyim 10a'ydı. 10a eşittir pi artı 10b değil midir? Evet. Bak 10a yerine pi artı 10b yazabiliyorum. Sinüs pi artı 10b'den 9b çıktı mı da b oluyor. Eşittir eksi 4 bölü 5. Şimdi dikkat et, yorum yapıyoruz. Bu sefer dandik çizelim. Pi kadar gitmiş sinüste. 180 gitmiş, yani 180 derece gitmiş. Biraz daha gitmiş. Burada sinüsün işareti nedir? Eksidir. İsim değiştirmeyen eksendir. Sinüs B diye kalır. Eşittir eksi 4 bölü 5. İki tarafı da eksiyle çarp sadeleştir daha doğrusu. Sinüs B eşittir 4 bölü 5. Hemen bir üçgenle hallediyoruz bunu.
Dik üçgende. B burası olsun. Sinüs B karşı bölü hipotenüstür. Karşısı 4, hipotenüs 5. Burada 3'tür. Tamam mı? Tanjant beta nedir o zaman? Karşı bölü komşu. Karşısı bu, komşusu bu. 4 bölü 3 olarak rahat şekilde buluyoruz arkadaşlar. 9 Edirne. Güzel. Büyük üçgene bakarsan zaten şurasının tamamının 12 olduğunu gördüğün zaman 5, 12, 10 üçgenden burada 5 oluyor. Burayı da Pisagor'dan hesaplarsan 49 ile 25'in toplamı 74'tür. Kökünü al. Yani pratik yapıyoruz artık bunu. Kök 74. Şimdi nasıl bir yorum yapalım? Şimdi buraya o zaman şu beyaz kısım alfa ise bura nedir? 180 eksi alfa. Şimdi şöyle yapayım. Ben alfanın değil de 180 eksi alfa dediğim şu açının kosinüsünü bulayım. Kosinüsü nedir bunun? Komşu bölü hipotenüs. 7 bölü kök 74. Burada bir pratiği de vereceğim sonuçta. Hemen geliyorum. Yine aynı mantığı bulalım arkadaşlar. 150. 180'den biraz eksilteceğim. Bak 180 gelip biraz. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. İsim değiştirmeyen eksendir 180. Eksi kosinüs alfa diye kalır. 7 bölü kök 74. İki tarafta eksi ne çarp? Kosinüs alfa eşittir. Eksi 7 bölü kök 74. Cevap çıktı. Sana taktik. Eğer bir açının kosinüsü bulmak istiyorsan ve şuradaki gibi uygun değilse onu 180 dereceye tamamlayan açının kosinüsünü bul. Eksiğine çarp. Tamam mı? Bu da senin mantığın olsun. Cevabımız Edirne. Allah, diğer teste geçiyorduk. Öyle olmaz. Hemen şöyle yapalım. 11. soruya yol alalım. 11. soru. Diyeceksin bunun benim öğrendiğim bilgiyle ne alakası var? Bu fazladan zor gibi görülüyor. Hayır değil. Dikkat et. Tanjant 20x olduğuna göre bu değerler nedir? Bildiklerine çevireceksin. Mesela şunu şöyle düşünebilirsin. 180 artı 20 yazarsan yine aynısı oluyor. Bak 180 bilindik bir açı, 20'nin de değerini burada veriyor zaten. 160 yerine de 180 eksi 20. 140 artı 20 yazma, 140 ile ilgili bilgin yok. 250'yi de 270 eksi 20 diye yazabilirsin. 70'i de 90 eksi 20 diye yazabilirsin. Artık pratikleşeceğiz. Uzun uzun yazmayacağım. Şu an hemen oluşturalım. Birim çemberi. Şimdi kuralımız neydi? Yani daha doğrusu sistemimiz BIE. Şimdi 200 burada. Burada tanjantın işareti nedir arkadaşlar? Eksi bölü eksiden artı işareti koydum. Artı. 180 isim değiştirmez. İsim değiştiren eksen değildir. Tanjant 20 olarak kalır. İlgilendiğim açı 20 çünkü. Geliyorum eksi. 160 burada. Burada tanjantın işareti dikkat et eksidir. 160'ın. Tanjant işareti burada eksidir. Ama önünde de eksi var, artıya çevirdi. Buna dikkat et. 180 isim değiştirmeyen eksendir. Tanjant ilgilendiğim açıda 20. Bölü.
270 eksi 20 yani 250. Şurası burada kotanjantın işareti artı ama 270 isim değiştiren eksendir. Kotanjant tanjanta döndü. İlgilendiğim açı 20 artı. 70 burada birinci bölgede tanjantın işareti pozitif. Tamam, güzel. 90 eksi 20. 90 isim değiştiren eksendir. Tanjant kotanjanta döndü. Kotanjant 20. Tamam mı? Şimdi nasıl bir bilgi yapacağız? Bak şimdi. Tanjant 20 x'ti. Bundan 2 tanjant 20 x, x, x dersem 2x yukarıda var. Aşağıda da x var. Yanındaki artıyı da hesaplamam lazım. X artı kotanjant 20. Tamam mı? Şimdi şu bilgiyi senin bilmen lazım. Alfa açısının tanjantıyla kotanjantının çarpımı 1'di. Tanjant 20. Yani bu x ise kotanjant 20'de ne olması lazım sonucun 1 olması için? 1 bölü x olması lazım değil mi? Bu önceki bilgilerin tekrarlamasıdır bu. 2x bölü payda eşitle x kare artı 1 bölü x. Ters çevirip çarptım düzenlediğim zaman senin elinde şu kalacak arkadaşım. 2x kare bölü 1 artı x kare. Tamam mı? Dikkat et. Şıklar arasında çok düşük farklar var. Yanılma. O zaman, bak yanılıyordum, yanılma diyorum. Yukarıda 2x değil 2x kare var. O zaman ne diyoruz? 11 Adana. Güzel sorular. Kendim bir daha tekrar çözme. Yamuktur diyor. Klasik sorudur. Yamuk demek alt tabanın, şöyle gösterelim arkadaşlar. Zaten otomatik alt taban üst taban paraleldir. Sen de tut şuna bir paralel çiz. Paralel çiz. Karşısında ne çıktı? Paralel kenar çıktı. Paralel kenarın özelliği de karşılıklı kenarları eşittir. Çapraz açıları yani şurayla şunlar birbirlerine eşittir. Yani şu neyse şu, bu neyse bu da bu. Bu alfa ise bu da alfa. Bu 4 ise bu da 4. Tamamı 14'tü, buraya 10 kalıyor. Bu 6 ise bu 6. 6, 8, 10. Allah, bura dik çıktı. Şimdi benim işime az önce verdiğim bir pratiği hatırlıyorum. Şimdi paralel kenarın özelliğidir. Çapraz açılar eşittir. 180. Şimdi kosinüs. Kosinüsle ilgili biraz önce pratik vermiştim. B, I, E'den yine yaparsın ama pratiği de öğren. Bu açının kosinüsünü bulmak istiyorum ya. Ben derim ki şu açı beta olsun. Bir açının kosinüsünü bulmak istiyorsam ve uygun değilse, çünkü burada bir dik üçgen yok. Onu 180'e tamamlayan açının kosinüsünü bulurum. Bunun kosinüsü nedir? Komşu bölü hipotenüs. 6 bölü 10. Yani 3 bölü 5'tir. Eksiğine de çarparım. Bir önceki aradığımın kosinüsünü bulurum. Bu pratiği bir önceki soruda sana vermiş idik zaten. 12 Bursa. 13. Tanımlı olduğu yerlerde falan fişmekan. Oh. Şimdi dikkat et. Eştas ölçü 2pi'den büyük olamazdı. 2pi'nin üstüne eklenmiş. At. Bu ne kaldı? Şöyle aşağıda düzenleyelim.
Eşittir. Sinüs x kaldı. Bak sinüs x. Şimdi bu esas ölçü negatif olmadı. 2pi ekleyeceğim. 2pi eksi pi bölü 2 eksi x. Payda eşitlersem şöyle yapayım. 4pi 1 pi çıkar. 3pi bölü 2 eksi x. Allah. Eksi kosinüs. Bu da negatif. 2pi ekleyeceğim. 2pi eksi 5pi bölü 2 artı x. Yetmedi. Neden? Bu eksi 2,5 pi. 2 pi eklersen negatif olmuyor. 2 pi'nin diğer katını ekleyeyim. 4 pi ekleyeceğim. 2 kere 4 8. 5'ini çıkar. 3 pi bölü 2. Bunları artık geçiyoruz. Öyle çok detaya girmiyor. Çünkü önceki testlerde bunlara ilgili çok soru çözdük. Şimdi girelim. Bunları da sadeleştirmem lazım. Aşağıda en sade halini fx'in yanına yazmışım ya. Şimdi 3 pi bölü 2. Yani 270'ten biraz geri geleceğim burası. Burada kotanjantın işareti pozitif. Artı. İsim değiştiren eksendir. 3 pi bölü 2. Kotanjant tanjanta döner. Tanjant x. Şimdi eksiyi araya koyuyorum. 3 pi bölü 2 artı x. 4. bölgeye düşer. Burada kosinüsün işareti artıdır. Ama önündeki işaret eksi olduğu için eksi kalır. Kosinüs 3 pi bölü 2 isim değiştiren eksendir. Kosinüs neye döner? Sinüse döner. İlgilendiğim açı da x'tir. Tamam mı? Artı sin x. Eksi sin x'i götürdüğüne göre ise diyelim. Benim fx fonksiyonum neye eşitmiş? Tanjant x'e. X gördüğün yere eksi 5 pi bölü 3 yaz diyor. Eksi 5 pi bölü 3. Tanjant. Şimdi şöyle yazalım daha kolay olur. Pi yerine 180 yazarsın. 3'e bölü 60. 5 ile çarpı 300 önünde eksi var. Eksi 300'ü soruyor sana. Tamam mı baba? Negatif olamaz esas ölçü. 360 ekle 2 pi. O zaman tanjant 60 kalıyor. Tanjant 60'ı da senin artık bilmen lazım. Kök 3 olarak bulacaksın. Çünkü temel bir değerdir. 13 Denizli. 14. Verilenleri yazacaksın. AB, AC ilk önce yaz. Bir ikizkenar üçgen var belli. İki defa yazılan yüksek tepe kenar açısıdır demiştik. A, B, C. A, B, A, C eşit. AC eşit olan bir de AD var. Tamam mı? Şöyle diyelim. AC burası, AD de burası olsun. AC burası, AD eşit D. Şimdi DBC açısı hangi rengini farklı gösterelim görünür olsun. DBC açısı şurasıdır. Şuranın tamamıdır. Tamam. Bu kaç dereceymiş? Ben de biliyormuşum gibi söylüyorum. Tanjant 135 eksi 1 tek bir değer vardır. Hangi açının tanjantı eksi 1'dir? 135. Bunu senin bilmen gerekiyor. Şuradan da yapabilirsin. Kenarda sana not olsun. Tabii bu pratiği bil de. Tanjant 180 eksi 45 değil midir? Açılımını BIE'den yap görürsün. Şimdi buranın 135 olduğunu biliyoruz. Artık öğrendik.
Şimdi şuraya 2A diyelim arkadaşlar. A da diyebilirsin, fark etmez. Ben işlem kolaylığı olsun diye öyle diyorum. Şu kısma da ne diyelim? 2B diyelim. İşlem becerine kalmış bura. Şuranın içi açılar toplamı 180 olacak diye. Bura 2B ise ne olacak? Bu ikisinin toplamı 180 eksi 2B olacak. 2'ye de böl. Bura ne olacak? 90 eksi B. 90 eksi B. Aynı mantıkla bura 2A ise bura 90 eksi A. Bura 90 eksi A olacak ki topladım üçünü 180'i versin. Ben şunu öğrenmiş idim. Buranın tamamı 135'ti. Topluyorum 90 eksi A ile 90 eksi B'yi toplarsam 180 eksi A eksi B 135'miş. Şunları karşıya, bunu da buraya attım mı A artı B dediğim değer 45 derece çıkıyor. Şimdi bana ne soruyor? DAB açısını. DAB açısı. Yani 2A 2B. Bunun iki katıdır. 45 derecenin iki katı da 90 olarak net şekilde bulunur. Güzel çözüm oldu bu. 14'te Edirne. Şimdi geliyoruz. Testi bitirdik mi ona bakalım. Bitirdik. Çünkü bayağı anlaşılır çözdük. Bayağı çok örnek çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.